Diyor ki bak,
Cihangir Bey, Atatürk Maya uygarlığını araştırmak için bir ekip görevlendirmedi mi?
Buyurunuz.
Bununla ilgili tarihi vesikalar var
Doğrudur.
gölgelendirdi ve
Doğrudur.
biliyorsunuz.
bunların Türk olduğunu
Mu uygarlığı ile ilgili
Yani Kadir Hoca'nın burada
iddia etti.
araştırmalar yaptığı da doğrudur.
Benim ihtiyacım yok öyle bir ecdada.
saptaması yerinde değil mi? Yani Atatürk böyle bir çalışma yapmadı mı? Yaptı bu çalışmayı.
Yaptı, haklısınız.
İtirazınız nedir peki? Onu anlamadım ben.
Hayır, itirazım şu, yani Kemalizm bir takım bilimsel olguları gündeme getiriyor ve medeni uygarlıklar seviyesine çıkartmak için Türkiye'yi çaba harcaması beyefendi tarafından sanki son derece kimsenin dini reddettiği yok efendim, o sizin algılamanız sadece.
Bunun için din reddedilmek lazım gelmezdi. Din reddedildi. Aha, aha el yazısı. Millet görsün, ben neşretmedim bu kitabı. El yazısı. Lise tarih kitabı yazılırken
Bir hocam bakayım kitaba.
buyur el yazısı.
Arkadaşlar bunu görmek mi istiyor? Evet.
Biz ikra bismi rabbike el yazısı. Latinize nakil değil, el yazısı. İkra bismi rabbike safsatasını mı okutacağız talebelere diyor. Kadiri Ugan'ın yazdığı tarihte lise tarih kitaplarındaki İslam tarihi kısmına itiraz ediyor. Bu mektubu tarih kurumuna gönderiyor. Ketmetmişler, gizlemişler. Bu adam şimdi o mektubun tamamını yayınladı. 16 sayfa.
Kitabı söyleyelim. Atilla Oral kitabı yayınlamış.
Benimle alakası yok.
Atatürk'ün sansürlenen mektubu diye.
Ben anti-Kemalist olarak işaret ettim. Zannederler ki ben bunu yayınladım. Hayır.
Yani bunu düzeltelim.
Adam Kemalist yayınlayan,
Sizin eseriniz değil. Atilla Oral bunları yayınlıyor.
siz nasıl Atatürk'ün mektubunun yarısını gizler de yarısını yayınlarsınız diye.
Ne diyor efendim?
Buradan okuyayım mı sana resmi yayından? Millet serserlik etmiş. Halifelik, cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış diye dediğini okuyayım mı? Ama başlangıçta ne diyordu? Beyefendi bırakmadı, söyleyemedim. Sivas Kongresi'ndeki son cümlesi. <coughs> Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden, yani emelleri gerçekleştiren Yüce Allah'tan niyazım odur ki Diyaneti Celile-i Ahmediye'nin, yani İslamiyet'in haris-i estakı olan, en sadık düşkünü olan millet-i necibemizi ilâ yevmel kıyam masun afat buyursun, amin. Amin sözü de Mustafa Kemal'in. Bilseydim onun da yazılısın resmi yayını getirirdim. Aha bu Gazi Paşa İzmir yollarında diye bir kitap.
Resmi yayın Matbuat İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi tarafından yayınlanmış.
Yani siz
İzmir İktisat Kongresi'nde Cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış, istersen açayım okuyayım. Serserlik etmiş bu millet diyor.
peki onu da söyleyen Atatürk, onu da söyleyen Atatürk.
Sen dini bir küpü devirir gibi devirmişsin. Medresesini kapatmışsın, tekkesini kapatmışsın, eğitimini yasaklamışsın, hocasını asmışsın. Ondan muktebes kavanini çöpe atıp bayrağı haç olan bir milletin kanununu almışsın Müslüman bir millete. Orada da her biri de bu maddeler, her biri üzerinde de söylenecek ne sözler var. Kanunu Medeni'yi tercüme eden adamlar forma forma acele tercüme etmişler. Evlenme memnuniyetlerine adam süt kardeşliğini yazmış.
Bugünkü konumuzla bunların ne alakası var efendim?
Kanun yayını. İşte bugün bu kurbanlar.
Biz neyi tartışıyoruz biz burada bugün?
İşte bu kurbanlar. Siz ne dediniz? Ben saygı duyarım ona ama ilimsel. Din bilimsel değil. İşte siz de bu inkılabın kurbanısınız.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
O Yenice'ye katılanlar, gidenler gibi inkılabın kurbanı.
Şirince'ye.
Demokrasiye geçildikten sonra bizim İslam'ı, varlığımızı bir küp kabul et. Devirdiler. Biz çay kaşığıyla topluyoruz şimdi. İmam Hatip çay kaşığıyla bir hak geri almadır. 4+4+4 çay kaşığıyla bir geri almadır. Ezanı aslına çevirmek çay kaşığıyla geri almaktır. Din, laiklik karşısında ne durumdadır? Devlete karışmaz. Peki devlet dine karışır mı? Devlet dine hala karışır. 1930'da Mustafa Kemal Paşa Türkçe'ye Kur'an'ı çevirtip namazda okutmak için uğraştı mı, uğraşmadı mı? Ne karışıyorsun bakanlar şeyinde, bu size verdiğim kitabın ikinci cildini getirsem resimleri var. Bakanlar Beyazıt Camii'nde Yasin suresinin Türkçesini makamla bakanlar huzurunda hafızlara okuttular. Aslının yerine onu koyacak. Karabekir yalan söyler mi Mustafa Kemal için? Ne uğraşıyorsun bu tercüme işiyle diyor. Arap uşağının sözlerini Türkçe'ye çevireceğim. Bu millet enayilik arkası edip arkasından gitmesin diyor. Karabekir'in nakli. Bu cinayetlerin neticesi işte o Yenice'ye giden adamlar gibi gitmeyip de aynı durumda imanını kaybeden insanlar vardır.
Şirince, evet. Evet. Yani
Biz Müslümanız.
İyi ki Atatürk vardı.
siz aslında bugünkü diyorsunuz ki bu hurafelere inanan,
Bu hurafelere inananlar bu inkılabın, bu tahribatın kurbanıdırlar.
buraya mı bağlıyorsunuz yani? Buraya bağlıyorsunuz siz.
İyi ki milli mücadeleyi verdi ve iyi ki biz bugün bu programı yapabiliyoruz.
Ben onlara kızmıyorum.
Benim söyleyeceğim sadece bu kadar.
Ha, efendim Yunan harbi olmasaydı şöyle olurdunuz.
Beyefendinin söyledikleri karşısında.
Atatürk bizi yarattı. Atatürk bunu sağladı. Bu lafların mevsimi geçti artık.
Size
Böyle bir şey yok.
Evet, milli
öyle geliyor.
Millet kendini kurtardı.
mücadele topyekün bir milletin mücadelesi.
Millet kendini
Tabii ki.
Tabii ki.
kurtardı. Bunun adı milli mücadeledir.
Evet, evet.
Bunun adı İstiklal Harbi de değildir.
Başkomutanı da Atatürk'tür.
Cidal-i millidir. O günkü gazeteler elimizde. Cidal-i millidir. Bunu tercüme ettiler. Milli mücadele oldu. Milletçe mücadele. Sonra bir adama mal edildi. İstiklal Harbi olması için biz bir muahedeyle istiklalimizi kaybetmiş olacaktık. Sonra mücadele ederek onu kaybettik. Ne İstiklal Marşı'na İstiklal Marşı denmesi doğrudur, ne de Yunan Harbi'ne İstiklal Harbi demek doğrudur. Bunlar hepsi mübalağa. Eskiyi kötülemek, yeni devre ayyuka çıkarmak, mit icat etmek. İlah mesabesinde mit icat etmek için uydurmuş safsatalardır. Bunların artık pazarı bitti.
Evet.
Size öyle geliyor.
Evet. Bunların pazarını devam ettirmek isteyenler Ergenekon hapiste bugün.
Peki Cihangir Bey.
Evet, Murad-ı ilahi, Allahu Azimüşşan onların mevsimini bitirdi. Bugün Müslümanların önü açıktır. Nasıl bu Müslümanlar, sözüm ona Müslümanlar, kıyametin kopacağına inandı da oraya toplandılar, şaşıyorum. Peygamberin sahih hadisiyle bir defa ayete dayanan kıyametin alametleri var. Büyük alametler var, küçük alametler var. Saatlerce anlatsak bitmez. Dabbetül arş çıkması, Yecüc Mecüc çıkması, gökten bir duman inip dünyayı kaplaması, Hicaz tarafından bir ateş çıkması, bir taraftan Deccal çıkması, Mehdi'nin gelmesi, Hazreti İsa'nın nüzulü, hepsi bunlar dini hakikatler.
Cin çıkması.
Bunların hiçbiri ortada yok. Üstelik Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı müjdeleri var ki hiçbir ihbar-ı peygamberi tahakkuk etmemiş değildir bugüne.
Hocam ben bir şey merak ediyorum.
Bir şey söyleyeyim sana. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki Roma'da fetholacak buyuruyor. Hangisi evvel ya Resulallah? Konstantin'in şehri evveldi. Biz daha Batı Roma'yı fethedeceğiz. Hilafeti kaldırırken Seyyid Bey'in okuduğu bir hadis var. Kasten yarısını okudu. El hilafetü badi. Hilafet benden sonra. Selasune senetün. 30 senedir. Bade meliken aduda. Meşakkatli bir melikiyet, saltanat. Bade cebabire, zorbalar. Aha yıkılıyorlar bütün İslam dünyasında. Bade zorbalardan sonra. El hilafeti ala minhacı sünnet. Sünnet programı üzere hilafet.
Var mı bir hilafet yeryüzünde? Peygamber müjdeliyor ki bu Cebabire'den sonra sünnet programı üzerine. Peygamberin sözüne ben inanmayayım da Maya denilen vahşilerin kehanetine inanayım. Böyle saçmalık olur mu?
Hocam tam burada bir şey soracağım. Şimdi size de soruyorum Cihangir Bey.
Daha biz Batı Roma'yı fethedeceğiz.
Maya kehanetlerine bir takım insanların, bireylerin inanmasını bir yerde anlayabiliriz. Peki bunu bütün dünya medyasının ve Türkiye medyasının da bu kadar pompalamasını, bakın bugün muhabir arkadaşların verdiği haberlere göre orada Şirince'de gelen vatandaştan çok medya mensupları var. Canlı yayın araçları, gazeteciler, yerli yabancı.
Doğru.
Nasıl anlamak lazım bunu?
Hoşlarına gidiyor İslam'ın emrine muhalif bir şeye inanmaları, onların hoşlarına gidiyor.
Efendim, siz programın girişinde bahsettiğiniz o VTR'de gayet güzel izah ettiniz zaten bunu. Bunun arkasında tamamen Hollywood'un pompalaması, yani Hollywood'un insanların üzerinden para kazanma gayreti var. Bunun ötesinde herhangi bir çaba, herhangi bir
Mesela bir 2012 filmi yapıldı. Tam bir kıyamet senaryosu çizildi. Everest Dağı'na çıkan bir gemi kurtuldu. Onun dışında bütün dünya yok oldu.